Ve o hanım öldü şimdi. Annelerinizin için ne der? Oğlumdan çok memnunum, mekanı makamı falan filan mı der? Yoksa yemin ederim Allah evladımı Resulullah komşu yapsın diyordu. Biz de uçakla Resulullah'a gidiyorduk zaten. Sallallahu aleyhi ve sellem. Uçağa bindik, hacca gidiyoruz. Yanımda çok böyle çift kemerle bağlanan bir tane hacı arkadaşım var. Çift kemerle bağlanıyor. O kadar maşallah okkalı birisi. Önde de yaşlı anneciği var. Ben bazen aile ilişkilerini de düzeltmek, karı koca geçimini de rehabilite etmek, yerli yerince olmasını sağlamak için böyle özel hayatlara da istemeyerek iyi niyetle burnumu sokuyorum. Oğlunuzdan memnun musunuz dedim. Bak yanımda beni sayar, dövsem de ses çıkartmaz. Öksüz de bir çocuk, yani yetim bir çocuk. Kadıncağız Allah şahidimi hiç tıkanmadan Allah oğlumu Resulullah'a komşu yapsın, çok memnunum dedi. Ve o hanım öldü şimdi. Ya. Annelerinizin için ne der? Hiç tıkanmadan ama. Oğlumdan çok memnunum, mekanı makamı falan filan mı der? Yoksa eh evlattır, atsan atılmaz, tutsan tutulmaz. Hocam ne diyeyim ki ya, vallahi ne diyeyim ki falan mı der? Önemli bir olay. Şak diye hemen yemin ederim Allah evladımı Resulullah komşu yapsın diyordu. Biz de uçakla Resulullah'a gidiyorduk zaten. Sallallahu aleyhi ve sellem. Felç oldu, zor bir dönem geçirdi ve Allah'a kavuştu. Son üç gecede peş peşe ikindi vaktinde Peygamber Efendimiz görmüş o nenecik ölmeden evvel. Gel filanca demiş. Allah rahmet eylesin. O da geliyorum demiş, gitti. Ne bileyim bize kim gel diyecek bilmiyorum. Allah inşallah yani bize de bir güzele gel demesini nasip eder. Şak diye cevap vermiş hiç tıkanmadan. Demiş ki gönlü tertemiz pırıl pırıl bir Allah dostunun, bir alimin sohbetinde bana kalem kalem böyle tane tane Allah'a anlatırken ben de kendimden geçmiş vaziyette anlatılan konulara tam bir yapışmış bir yürekle dinlerken ölmek isterim demiş. Ve o mübarek cumanın icabet saatinde de bunu Allah'tan isterim demiş. Böyle kendinden geçmiş vaziyette anlatılan konulara tam yapışmış, ayağı yerden kesilmiş, Allah Allah diye böyle tam bir seyire, tam bir uçuşa geçmiş bir vaziyetteyken yoğun bir yürek konsantresi, bağlantısı, rabıtası neyse artık o vaziyetteyken ölmek isterim demiş. Demek ki önemli bir olay. Burada insanların gönüllerin bir araya gelmesi, hep aynı yerleri omuzlamamız, aynı Güzellikleri talep etmemiz, aynı şeylerden sığınıp aman ya Rabbi diye müşterek bir karar vermemiz önemli bir bereket oluyor, feyiz oluyor. Manevi bir akışkanlık oluyor. Dolayısıyla o tür kazanımlarınız da olacak. Ama burada bulunurken ekstralarla da üç beş kuruş kazanalım biz. Bir taşla binlerce kuş vurabiliriz Allah'ın izniyle, tamam. İtikafa niyet ettik. Hemencik bir de tövbe istiğfar edelim.